Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün böyle araba kazası gibi bir oyun buldum. Sizlerle beraber dedim ki böyle bir oyun bulmuşum. Takipçi de kırar mıyım dedim. Bir gerimi oynayayım dedim. Şimdiki. Bu arada arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Eğer olmazsanız canınız sağ olsun, hiç sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar buradan bir tane arabayı seçiyorsunuz şöyle. Hatta burası çok karışık, başka bir yere gidelim. Oy, burası güzelmiş. Allah. Evet arkadaşlar. Yok, bu araba kötüymüş. Evet, şu arabayı aldık arkadaşlar şimdi. İyi izleyin. Dorido Allah belanı. Aa. Tekrar buraya şuna ne olur? Oha. Başka neler var? Uy, bak burası daha güzelmiş. Allah, bu ne? Hatta arkadaşlar ben bunda. Ya Allah, bismillah. Allah. Allah arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel bir oyun. Üçüncü yer City. Aa, buraya başlangıç zaten. Burası arena gibi bir yer. Ben şu bir uçaktan atlayayım ya. Ama bu arabayla değil, yeni bir araba alalım. Araba nerede? Araba nerede lan? Aha. Bu arabayla geri geri atlayacağım arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Uy. Düşeceğim. Allah. Oha. Arabaya ne oldu öyle? Allah, tren çarparsa ne olur acaba? Çok güzel yere koydum arabayı. Treni bekleyeceğim şimdi. Bakın arkadaşlar. Müthiş yere koydum. İniyorum arabadan şimdi. Trenin gelmesini bekleyeceğim şimdi. Geliyor tren. Ay hayır tren. Lan araba diye bir şey kalmadı birader. Sürebiliyor mu hala? Lan oha. Buradan. Yok, buraya değil. Buradan şunu alıp şuradan atlarsak. Ya Allah bismillah. Allah Allah.
Lan lan dünyanın aşağısına düştüm. Arkadaşlar. Aşağıya düştüm. Oo. Bir dakika. Oha. Bir dakika, düşündüğüm şey mi acaba? Bir tane araba koydum. Allah! Allah, sen niye benim arabama çarpıyorsun? Evet arkadaşlar. Bu oyuna on üzerinden dokuz veriyorum diyecektim. Bunlar ne lan? Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Biraz kısa oldu bu video. Ama ım, yarın bir video daha atacağım. O video on dakika olabilir. Yarın oynayacağım oyunu da hemen şöyle göstereyim. Yarın oynayacağım oyun şu oyun. Evet arkadaşlar, like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Atmazsanız da canınız sağ olsun arkadaşlar. Görüşürüz yarın videomla izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bay bay.